Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videonun konusu Galatasaray'ın transferini bitirmek üzere olduğu John Arias. Kolombiyalı futbolcuyu bu videoda tanıyalım. Galatasaray'a maliyetini, oyuncunun istatistiklerini hep birlikte görelim. Galatasaray'a ne kadar katkısı olabilir? Bunu bu videoda kısaca değerlendirelim istedim. Arias tabii açıkçası Galatasaray için şu an ilaç olabilir bu konumda sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi birden beri Fluminense'de oynayan John Arias yüz doksan üç maçta kırk üç gol, otuz üç asist yaptı. Ee, bir kanat oyuncusu için çok iyi bir istatistik. Unutmayalım ki bu, bu bir dokuz numara falan değil, bir kanat oyuncusu ve çok iyi istatistikler. Arias kulübü Fluminense'nin küme düşmesi durumunda kesinlikle takımında kalmayacağını belirtti. yirmi yedi yaşındaki oyuncu, e, Fluminense'nin yirmi takımlı Brezilya Serie A'da on altıncı olmasından dolayı son derece rahatsız olduğunu söyledi. Açıkçası bu kadar puanı da zaten Arias'la almışlardı. Galatasaray'da oyuncuyu bu yüzden yakından takip ediyor. Galatasaray'ın ilgisi Arias'a neden doğdu? Şunu söyleyelim öncelikle. E, çünkü Galatasaray sezon başı Tete ile, Zaha ile, Aktürkoğlu ile yolları ayırdı. Bunların üstüne Ziyech'ten hiçbir şekilde beklenen verim alınamadı. Barış'ın formsuzluğu, Yunus'un yetersizliği derken Galatasaray'ın kanat pozisyonunda çok ciddi bir eksiğinin olduğunu Galatasaray idareciler de farkına vardı ki elini çabuk tutuyor. Açıkçası sezon başı transfer edilen Şallah'ı de pek bekleneni bence veremedi. Oyuncuyu bir de Avrupa Ligi'ne de yazamadık. Bir de böyle bir sıkıntı da yaşandı. Doğal olarak Galatasaray'da bir kanat transferi şart oldu. Bu saatten sonra birçok pozisyonda aslında eksiği var ama özellikle kanat, e, eksiği çok göze çarpıyor Galatasaray'ın. E, John Arias'ın güncel piyasa değeri on iki milyon euro. Fluminense'ye üç sene önce altı yüz bin dolara transfer edilmişti, e, kulübü tarafından. Şu an güncel piyasa değeri on iki milyon euro. Galatasaray on milyon euroya oyuncuyu Türkiye'ye getirmeyi planlıyor. Kolombiya milli takımının da oyuncusu olan John Arias'ı on yedi kez Kolombiya milli takımında, e, forma giymiş. E, kanat, sağ kanat oyuncusu. Aslında solda da oynayabiliyor, sağda da oynayabiliyor. Tek bir kanat gibi değerlendirmemek lazım E, Kolombiyalı oyuncuyu. Bu arada Davinson Sanchez'in de oyuncuyla ilgili söyledikleri var. Galatasaray'a ve Türkiye Ligi'ne çok çabuk adapte olabilecek yetenekli olduğunu söylüyor. Çok hızlı, golcülük özelliğinin özellikle yüksek seviyede olduğunu söylüyor ki bunu son üç senede çok net göstermiş herkese. John Arias hakikaten, e, az önce de söyledim, kırk üç gol, otuz üç asistlik, otuz üç asistlik bir istatistik. Bir kanat oyuncusu için asla küçümsenecek bir, e, istatistik olamaz. Galatasaray'a gelirse oyuncu ne yapar? Şunu söyleyeyim size. Bana, yani benim izlediğim kadarıyla bir Henry Onyekuru etkisi yaratabilir. E, gelip Çok yüksek yüzdeyle gol bulabilir. Hızlı oyuncu, rakipleri, yani Türkiye Ligi'nin bir bug'ı bu. Yani hızlı kanat oyuncuları Türkiye'de fark yaratıyor gerçekten. Ee, John Arias da hem hızlı hem de golcülük özelliğiyle bir Henry Onyekuru etkisi Galatasaray'a verecektir. Okan Buruk ısrarla bir kanat oyuncusu, hatta belki iki kanat oyuncusu almamız gerektiğini söylemişti son maçta basın toplantısından sonra da. Buna istinaden de Galatasaray e, kanat oyuncusu, oyuncusu transferinde biraz elini çabuk tutmaya çalışıyor. İşin açıkçası devre arası bu transferi bitirmeye çalışıyor. Devre arasından sonra hem John Arias hem Sallai Galatasaray'ın Avrupa Ligi kadrosuna da yazılabilecek. Bir kere bunu da ayrıca belirtelim. Hazır transferden konuşmuşken Galatasaray çok ciddi şekilde sağ bekte arıyor. E, Jelert'te açıkçası beklenen bulunamadı. Hem Jelert'in hem Yusuf'un Galatasaray'da ikisi de yabancı statüsünde oynuyor. Gönderileceği söyleniyor. Bakalım beklendiği gibi mi olacak? Onların yerine de bir sağ bek bir kanat oyuncusuyla Galatasaray bu boşluğu doldurmak istiyor. Mauro Icardi'nin sakatlığından sonra biliyorsunuz ciddi bir gol sıkıntısı da yaşıyoruz. O varken gol ortalamamız üçtü. Şu an birlere kadar, bir buçuklara kadar düştü. Şimdi bu kadar gol kaçırınca tabii olmuyor çünkü. Ee, bana göre hem forvet eksiğimiz var, hem sol bek, hem sağ bek, hem kanat eksiğimiz var. İnşallah Galatasaray yönetimi e, transferlerde elini çabuk tutar ve e, doğru transferler, nokta transferler yapar. Galatasaray bir an evvel ayağa kalkar. Gerçi bir düşmüş bir durum yok ama e, istediğimiz seviyede de olmadı. Aşikar Galatasaray'ın e, şu noktada. Arkadaşlar videoyu bitirmek üzereyim. Kanalıma like atmanızı, abone olmayanların kanalıma abone olmasını istiyorum. Kanaldaki diğer videoyu da, videoları da izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Videomuzdan şimdilik bu kadar. Son olarak tekrar söyleyeyim. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan John, John Arias devre arasında Galatasaray'da gibi gözüküyor. Ben de kendi adıma oyuncunun transferini isterim. Galatasaray'a bir sürat getirecektir. Bir of-, ofansta, özellikle de transition'da, yani hücuma geçişlerde diyeyim, e, çok daha Galatasaray'ı hızlandırır. Barış'ın, Yunus'un, Sallai'nin olduğu kanada, hatta Ziyech'i de sayalım kanada kesinlikle en az bir kanat oyuncusu daha gerekiyor. E, bu oyuncu da John Arias olabilir, Kolombiyalı oyuncu. Videomuzdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.